Ya orada bir de şöyle bir şey var. Az önce de konuştuk. Seçim yasaklama gelsin. Banlar çok klasik geleceği için. Ee, onları sonra da değerlendirebiliriz. Özellikle iki takımın da sezon içindeki performanslarında yüzde yüz bir verim ben alınabildiğini düşünmüyorum. Şimdi Diji'de oyuncu değişikliği falan filan da oldu. Arada başkaları oynadı etti.
Evet.
Bunlar olabilir. Bunlar zaten yaşanabilir. Ama playoff'lardan önceki haftalarda olması biraz garip.
Bak.
Hemen bir Valentina var. E diğer tarafta Papara
After Dark'a böyle
Direkt.
Supermassive'e bakıyorsun. Onlar farklı kompozisyonları kullanıp adapte etmek konusunda bence en güzel takımlardan bir tanesi. Ama maç içinde yapılan hatalar anlamında da ligin ne yazık ki alt sıralarında kalıyorlar.
kalıyorlar.
Önemli olan şey bu bir hafta içinde maç içi hatalarını ne kadar görüp ne kadar törpüleyebildikleri.
Hı hı.
Eğer işte hani sen mesela After Dark'ın düşüşünden bahsettin. Başka bir objektifsel oyun da olabilir bu.
Evet.
C S S tercihleri falan.
Onlar yani onlar gelmezse ben o zaman kazanabileceklerini düşünüyorum. Ama yani benim gözümde maçın böyle ilk on dakikası bandı e, daha şey geçecektir. Diji üstün geçecektir yüksek ihtimalle. Yani Papara Supermassive kazanacaksa e, oyunların uzaması ihtimali var. Valentina artı Phoveus gitti. Valentina ilk yasaklama biraz tabii özel oldu.
Lunox.
Ne almak istiyorlar? Şimdi Suyo'yu yasakla...
Lunox da özel bence.
Bak abi şey açık, Matilda açık. Chip'i yasakladın, Suyo'yu açık.
Suyo açık.
İkisinden birini yasaklamak zorunda kalacaksın. Diji eğer bunlardan birini yasaklamazsa takasa gitmeyi düşünüyor demek.
Ya bence mesela hani takasa gidecekse de Matilda'yı alabilirler. Kont çok iyi Matilda oynuyor bence.
Evet.
Bilmiyorum, öyle bir ortaya. Evet, bayağı iyi oynuyor bence yani.
Doğru doğru. Grok, Matilda, Chu.
Evet.
Ben Kont'u çok beğeniyorum.
Ben mesela Matilda açık kalırsa...
Takımımda ol- olmasını isteyeceğim dolaşım oyunculardan bir tanesi.
Bence Matilda'yı yasak... Şöyle söyleyeyim. Bence Matilda'yı yasaklayıp Suyo isterler.
Hı hı.
Suyo çünkü ya bayağı iyi durumda. Artı yani ne kadar biliniyor bilmiyorum. Papara Supermassive oyuncularından da bazıları oynadılar.
Hı hı, hı hı, hı.
Yani kendi oyunlarında falan. Haliyle e, o bir risk olabilir.
Oo, Hylos gidiyor.
Ya işte evet, ya da ikisi
Tamam, hangisi açık kalacak şimdi?
Chu.
birden açıkta bırakılabilir burada yani.
Ben Matilda'yı bırakırdım büyük ihtimalle ya.
Ben ikisini de açık bırakırdım.
Ben de ikisini de açık bırakırdım.
Birini alırdım diyorsun. O da olur.
Atıyorum Matilda'yı büyük ihtimalle alma ihtimalleri yüksek, Suyo'yu da çekerdim üstüne.
Bence Suyo'yu alacaklar. Matilda'yı almazlar.
Bence de suyu
Öyle
Ya burada
alacaklar.
mi?
Tiaro oynuyordu ya. Sıralı'da beraber oynadığımızda Tiaro oynuyordu.
Ya Suyo'yu,
Moji de çok güzel
Oynuyor oynuyorlar.
Suyo'yu
oynuyor.
O yüzden diyorum.
altına bile yollarsın Suyo'yu.
Evet. Ya yok be abi.
Ya
Profesyonel de olmaz da ya. Evet, sıralılarda olur ama profesyonel de orman oynamak zorunda.
kardeşim Gatot bile gitti. Gatot bile gitti. Suyo'nun ne eksiği var altında?
<laughs>
<laughs> Yani Gatot bile altına gitti ya.
Abi karşısına çok ağır bir kahraman çektiğinde Suyu hiçbir şey yapamıyor ya.
Ve kalite
Böyle bir şey yok.
Kalit gitti Kalit.
sakladılar. Evet, bir karşılıklı bir takasa gidildi.
Çok mantıklı takasa gittiler. Ya Matilda ya Suyu.
Suyo'yu çek.
Suyu. Ya Suyu kumar gibi şu anda. Herkes tam nasıl oynandığını kavrayamadı ya.
Abi ilk maçtan alınır bence ya. İlk maçtan alınır bence.
Abi ya şimdi
Baktın çalıştıramadın, kaybettin.
Aldılar aldılar.
Aynen ikinci maça geçtin. Problem değil, alma. Ya bir dahaki maç alma. Seri şey değil. Bitmiyor.
Ya bu arada bir şey soracağım.
e,
Asmo Matilda oynuyor muydu ya? Oynuyordu değil mi? Evet, oynuyordu.
tabii ki. Tabii.
Bir an böyle bir şeyi çekleyemedim database'imi.
Ligimizde ilk altıda Matilda oynamayan dolaşım oyuncusu yok.
Yok. Hı hı.
Tabii tabii.
Hepsi çok iyi performans sergiliyor.
Ya burada bir Matilda alırlar herhalde diye düşünüyorum. Pek tartışmıyoruz.
Matilda ile beraber ben şey yazmak istiyorum buraya ya.
Ee, Edith falan.
Gerçi bir şey söyleyeceğim. Dur, şöyle bir problem var. Angela işi o zaman çok sıkıntı oluyor.
Gatot.
Suyo Angela ya mümkün değil öldüremiyorsun. Mümkün değil öldüremiyorsun.
Yakalayamıyorsun da.
Gereksiz güçlü, ne yakalayabiliyorsun ne öldürebiliyorsun.
Gatot Matilda geldi.
Şimdi bence bu bayağı iyi bu arada Diji için. Şurada Angela'yı seçtikleri her pick artık okey.
Hı hı.
Yanına Grok mu alıyorsun, ne alıyorsun? Ya Angela'yı mid'e mi koyuyorsun?
Kırılgan.
O, o sana kalmış yani. Ama yani Suyo Angela e, çok bozuk ya. Çok bozuk yani.
Güçlü bayağı. Suyu ben beğendim ya. Genel hatlarıyla güzel olmuş.
Ben hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Yok.
Niye?
Rakibim de olunca çünkü maçı kazandırıyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben oynarken beğenmedim. Rakipte olunca da çok sinir bozucu. Öyle bir hissiyatı var mı sende de?
Abi bazı kahramanlar öyle ya.
Evet.
Sevgili Mobile Legends oyuna yeni getirdiği kahramanlar birazcık öyle oluyor. Bir hafta sonra tekrar konuşalım bunu. <laughs>
Chu geldi.
Chu'nun yanına da dediğin gibi belki Angela olabilir ama Angela çok özgüvenli bir tercih olur. Burada da Sisi'ye gittiler.
Sisi.
Sisi.
İkinci partide de yasaklanabilir.
Ekşi seviyor ya altında Sisi'yi zaten.
Abi ben artık Yve izlemek istiyorum ya bu sahnede. Al şuraya Yve'i. Al şuraya Yve'i. Oynatmasın.
Çok yasaklandı ya.
Chu'yu da oynatmasın. Sisi'yi de oynatmasın. Faramis.
Faramis.
Ya şaşırttı mı? Matilda'm var, Faramis'im var. Öldürtmeyeceğiz. Gatot'u aldık. İçeri atlıyoruz. Full e, kışkırtmalar onlar bunlar. Şimdi arka tarafta Shayo ile Mojine oynayacak acaba?
Ya bayağı ciddi bir hasar.
Ciddi hasar lazım.
Onu diyecektim ya.
Ve abi suikastçilerin daha esamesi okunmadı.
Hasar lazım bayağı.
Yani hiç orman tarafında yoklarmış gibi davranılıyor.
Evet.
Meta öyle bir yere geldi ki. Yani işte Ling'in açık, Hayabusa'nın açık, Nolan'ın açık falan. Bunların hepsi okey.
Ama işte suyu, suyu bozdu biraz burada işi şu anda açık kalması.
Hah.
Ya abi ben Fireflux'ın maçını hatırlatmak istiyorum. Suyu vardı Digi'de. Ee, çok işletemediler.
Ya o maç şimdi sence bir ölçüt müydü?
Abi
Fireflux o maçta koçuyla oynarken neler yaptı ya?
ben her zaman şunu destekliyorum. Bir kahramana karşı nasıl oynanması gerektiğini biliyorsan o kahramanla karşı çok rahat bir şekilde oynayabilirsin.
Evet.
Feni gitti.
İyi gitti.
Yiv zaten gitmişti. Bir de Moskov'la yanıt veriyor burada Dijipin tarafı. Ee, şimdi bir tercih hakkı var Papara Supermassive'in.
Kaja diyeceğim de yok. Tercih hakları kalmadı o rol için.
Yok yok şey yani çok çatır çatır vuracak bir şeyler lazım.
Abi Kaja yok ediyor mesela Suyo'yu.
Moskov yasaklandı, Harit yasaklandı.
Kitliyor diye mi diyorsun?
Kaçamıyor. Hiç refleks veremiyor ama Kaja'nın da çok iyi bir oyuncu olması lazım.
Yani erken oyunu... Ya şey falan...
Çünkü o ilk yeteneğiyle beraber bir bakmışsın.
Onu da diyeceğim evet yani.
Hop! Yokum.
Cloud'a mı Cloud'a ne diyorsunuz?
Valla fena olmaz da.
Ne diyeyim?
<laughs> Ne diyeyim?
Selam söylüyor musun?
Abi nişancı istemiyorum ya ben bu maçta.
Gidince...
Birazcık daha
Nolan.
Nolan geldi.
savaşçı istiyorum.
No...
Minstar istiyorum biliyor musun?
Hasarın azalır
Uf!
Evet
ama ya.
Minstar mükemmel olur buraya.
hasarın çok azalır ya.
Shayo buraya Minstar alsın var ya yok eder.
Nasıl vur?
Nasıl keseceksin abi rakibi?
Counter'lıyor hepsini. Hepsinin...
Hep
Oo bu arada acayip combo çıktı ya.
Evet.
Tigreal Vexan'a geldi. Eyvah eyvah.
Al, al Minstar alsın buraya oynatır biliyor musun? Oynatır.
Senin bu Minstar sevgin nereden geliyor?
Sevgim değil abi. Kahraman bence e, gerçekten güçlü.
Ya güçlü tabii de.
Minstar. Net Minstar ya burası.
Bakalım.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim.
Net Minstar bak net.
Bence Claude yakışır ya buraya.
Ne abi nişancı buraya oynayamaz.
Ben de Cloud düşündüm ama.
Nişancı oynatmazlar burada.
Evet. Yani
Normal şartlarda katılıyorum.
Herhangi bir nişancı.
Claude'u özellikle söyledim.
ben de o yüzden Cloud diye düşündüm.
Çok hareketlisin.
Evet, çok hareketim var.
Çok hareketlisinde Çuğ var, Suyu var, Vexana var, Tigra.
E, saf alırsın ya. Bir safa bakar. Bir safa bakar ya.
Abi Faramis Matilda'm var ya.
Ya
Ya
Evet, Faramis Matilda'dan
Faramis Matilda
niye bu kadar
da var.
senin.
çekiniyoruz? Faramis Matilda'm var.
Bir de bir de bir saf alırsın.
Yani biri öldürtmezse öbürü şey yapıyor.
Saf alırsın ya. Bir tane.
O siz bilirsiniz abi. Alın, al.
Al.
Van Van geldi.
O daha mı iyi oldu? <laughs>
Yani dedik de yani olabilir.
Olabilir aslında Van Van da ya.
Evet.
Kendi kendini koruyabiliyor işte
Evet.
Hayır, onu demiyorum.
Kudüs'e.
Cloud'a o kadar itiraz ediyordu.
Evet, aynen.
Van Van mı daha iyi oldu yani? Bence Van Van'ın o komboda kalması daha yüksek ihtimal çünkü.
Evet.
Ya kırılganlar mırılganlar ulti açarım belki bir şekilde.
Evet.
Bence ama net burası Minstar'dı ya.
Allah şöyle bir olay var. Van Van kasılana kadar oyunu tutmaları lazım. Faramis bunu yapar, Matilda bunu yapar. Artı Nolan'dan tempo getiriyorsun. Yani yanına e, yine çok güzel Kutsi'nin elinde destek verebilecek global ultiler falan var. Hani global sayılacak ulti var. Haliyle ben çok zamanlama önünde e, dönecek bir oyun olduğunu düşünüyorum. Pek böyle hani komplardan değil de sanki zamanlamalardan kazanılıp kaybedilecekmiş gibi.
Evet.
Geliyor bana. Papara Supermassive için de Diji için de. Yani ikisinde çünkü belli dönemlerde üstünlükleri var.
Yani çok kesinlikle çok ortada bir oyun olacak gibi gözüküyor. İki tarafın da belli bir e, kazanma projesi aslında var gibi gözüküyor. Yani bakalım, a, sanki Papara Supermassive için biraz daha uzun bir oyun lazımmış gibi gözüküyor ama buna tabii ki de oyun içinde karar vereceğiz ve bu karar için söz sunucularımızda.
Teşekkürler Sinancığım ve günün ikinci mücadelesi yine bir elenme karşılaşması. Diji Esports Papara Supermassive'e karşı ve hemen bir tempo avantajı yakalamaya çalışacak burada Moji Kutsi ikilisi. Diğer tarafta da Tiaru orman kampını temizliyor.
Evet.
Tabii bizim bu arenadaki ikinci Suyo izleyişimiz.
O aynı anda kestiler bu arada.
Aynen, kimse tempo mempo alamadı. Eşit devam.
Şey ya, amblemden de kaynaklı kimse yardım etmeyince daha fazla vuruyorsun ya ormanlara.
İki tane bu arada saf var şeyde de. Sup'ta da.
Sağda.
Hmm.
Faramis zaten saf dışında bir, bir e, büyüyle oynanmamalı. Çünkü pozisyonda zor durumda kaldığında, sersemletme manyağı olduğunda o saflaştırmayı kullanıp ultini kullanman lazım derken Tiero az kalsın Asmo'ya Akdeniz'ini kaptıracaktı. Ve hızlı bir şekilde orta koridordaki minyonları ittiriyorlar. Asmo haritadaki görüşlerini yok etmeye çalışıyor. Yetenekleriyle birlikte Kont alt koridora doğru rotasyon atacak gibi derken Asmo orta koridorda çok gereksiz bir hasar yedi.
Evet. Bu birazcık problem olabilirdi. Tabii özellikle Kaplumbağa bandında bunları daha fazla konuşacağız. Can yenilenecektir. Alt koridorda ben altın eşleşmesini de merak ediyorum. Orada yani solo kill çıkma ihtimali çok az. Çünkü C C'yi de kesmek genel olarak zor. Van Van çok rahat herkesten kaçıyor falan.
Oo.
Ee, biraz farma bırakılacak gibi. Kont içeri doğru çekildi. Röntgen çalıda yerini korumaya devam ediyor. Hala kimse dört seviye değil. Ormancılar hariç.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde üst koridordaki tecrübeye geçen alan Tiyaru var. Nolan'la birlikte şu anda Kaplumbağa tarafında iki ormancı da beklemede. Gatot Kaça dört seviye oldu mu acaba? Hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Olmamış. Tabii minyon dalgasıyla birlikte olacaklar.
Yok, olmadı. Yalnız burada bir fight çıkma ihtimali var. Kont'un üstüne doğru devam ettiler ve Kaplumbağa da geliyor. Kont After Dark'ı geciktirmeye çalışacak. Minyonları hemen hızlı bir şekilde itmeye çalışacak. Ve canı yarıdayken problem yaşayabilir. Tiaro formunu değiştirdi mi? Ekşi. Yalnız yeteneğini kullanmış ve Shao ile bir fight'e girmişler. Burada kimde kalır? bin üç yüz derken Tiaro kaçırmadı.
Oo.
Hata yok. Kutsi içeriye doğru ultiyle beraber gelmeye çalışıyor. Kaplumbağa alındıktan sonra skorsuz evlere dağılacaklar.
Evlere dağılındı ve burada ormana bir baskı kurmaya çalışacaktı. Savion çekilmişti ama burada yeterli hasar çıkmadığından dolayı düşürülmüyor ve böylelikle birlikte dakika iki buçukta herhangi bir skor çıkmadı. Alt koridora sizle beraber Van Van eşleşmesini keşke haritadan şöyle sağ alttan görse, çok merak ediyorum. Van Van'a neler yapıyor.
Evet. Valla misilleme alındı. Dediğimiz gibi diğer tarafta Shao ilhamını bastı falan. Bir denediler sanırım ama dördüncü seviye ile beraber oradaki plan, proje değişebilir.
Evet.
Shao üste döndü. Şu an Diji'nin kafasında çok net bir şey var. dört olduk, ultilerimiz var. Rakibin orman tarafındaki rotasyonunu bulup kesip skor çıkartmaya çalışalım. Ama problem şurada açığa çıkıyor. <laughs> Papara Supermassive de ormanın tamamen üst tarafında kaldı dört oyuncuyla birlikte. Derken ortada After Dark'ı kovalayacaklar. Matilda'sına doğru geri çekildi. Üst tarafta da Savyoma iki v bir bir.
Şu
Yine pres geldi.
iki gündür X P koridorunda Chou. Hmm.
Sevmiyor musun?
Yok, çok seviyorum Chou'yu.
Ha.
Haritanın her yerinde. Dolaşımda, altında, orta koridorda, ormanda. Ne gerekiyorsa. Chou'nun kof kostümüyle birlikte nerede olacaksa olsun Kon.
Öyle diyorsun ha.
Hasar yiyecek zannettim ama Moji gıdıklıyor ya bugün.
O, onu diyecektim, bir coşku geldi ama yani konta gelince ben de çok inanamadım bir şey çıkacağını <laughs> orada.
Uy. <laughs> Ah.
Bir zıpladım yerimde.
Yerde yarıklar açıldı ya, dedim bu yarıklar bir şekilde çıkarır hasar ama Moji gıdıklıyor bugün.
Çıkarmadı. Yok. Daha değil ya abi. Skor gelmedi, tempo gelmedi. Dakika dört. İlk ultiyle deneme.
Oo, başladı.
Kuti zorlayacak mı acaba rakibi? After Dark geriye doğru çekiliyor. Burada Ekşi'yi yakalayabilirler.
Fırlattı, geri fırlattı.
Ulti tekrar kullanıldı ama hasar yok. Arka tarafta çok güzel şekilde takım arkadaşını hayata tutacak.
Bak, Faramis ulti.
Hemen bir ultiyle beraber içeri çekmeye çalışıyorlar. Kont mükemmel topladı burada. Moji artık Kuti'yi almıştı. Ama kimse ölmüyor. Matilda etkisi, Faramis etkisi. Yani boşa giden yetenekler gibi oldu. Şimdi Kaplumbağa'da bir daha fightlayacaklar.
Kaplumbağa'da bir daha savaş çıkacak. Şu anda, şu anda ormancılar bir yandan da e, güçlendirmelerini tazelerken Diji tarafına daha fazla yakın olduğunu görüyoruz Kaplumbağa'nın Moji. Arkadan geldi. Tiaru da pozisyona yetişiyor. Van Van'la birlikte bir anda bekleyen de Faramis var. İçeri doğru sokmak için Savio emin adımlarla ilerliyor ama aradan çekip alan Tiaru pençesi var. Araya Kutsi ultisiyle beraber girdi. Asmo Kutsi'yi geri çekmek için bekliyor. Ultiler, her şeyler Kutsi atılıyor ama bu oradan çıkarılmayacak. Tiaru İlk kanı böylelikle alırken Saviom geri doğru harika bir oyun yaptı. After Dark üzerinde hasarlar kule altına çekildi. Van Van birinci skoru aradan aldı. Saviom oynatmak istedi ama hasarı tamamlamak için Yeterli hasarları bulunmuyor. Skorda hemen eşitlik sağlandı. Moji alt koridordaki minyonları temizlemeye devam etti. Dakika beşte skor eşitliği var ama altın farkı hafiften böyle bir belirtileri var gibi. Ve pozisyonda isterseniz bir tekrarını izleyelim.
Aynen.
Kutsi aradan çekip Matilda'yla alırsa güzel olurdu. Burada Savion çok gereksiz zorladı. Çok gerek yoktu buradaki e, hamlesini yapmasına. Bir yandan da alt koridordan tekrardan bir skorda.
Derken Kutsi de düşmüş. Bir daha. Vallahi şöyle iki kere düştü. Kutsi'nin temposunu birazcık kesmiş olacaklar. Üst tarafta X P koridoruna Vanvan'ı gönderdiler. Burada Chu ile beraber Sabium'un yine bir oyun deneme ihtimali olabilir. Orada tabii kovalaması bence çok doğal. Ultiye de güvenip bir ekstra ortaya koymak istedi sanırım ama olmadı. Tiaru şimdi önde kalacak. Shayo denemesi zor.
Evet. Bayağı zor. Ve tecrübe koridoruna kule gittiğinde hatırlatmak istiyorum. Papara ilk kulesini oyunda düşürmeyi başardı.
Fırtına da bitti.
Oh. Karadeniz fırtınası mı yoksa?
Şimdi Karadeniz uşağı.
<laughs> After Dark. Orta koridoru hemen takım arkadaşı Shayo ile birlikte ittirdi. Orta koridorda da harita hakimiyeti almak isteyen bir Diji Esports var. Moji ormanların dönmeye devam ediyor.
Valla Savium şu anda buradan bir kill çekmeye çalışacak ama Asmo o kill olmayabilir. Asmo zıplattı hemen bir tane rakibini geri doğru kaçıyor. Özellikle Savium gibi bir tehdit varken yanında Kont'la Röntgen'le Sup'un şu anda ayak oyunlarında hata yapma ihtimali yok. Yaptıkları saniye çok sert cezalandırılırlar ve Tiaru'nun koşu yoluna doğru gelen Kutsi'den bir tane ulti.
Uuu Kutsi!
Ama Sheo'dan hasar çıkmayınca zaten o kill'in gelmeyeceği belliydi ki Tiaru'yu kesmek de yani kanatlar falan çıktığında, form değiştirdiğinde bayağı zor. Hasar azaltma geldiği için sorun yaşıyor.
Kutsi pazara gitti. Bir, bir tık orada.
Ya mantıklı bir ultiydi orada. Koşu yoluna atması lazımdı. Kaplumbağa da bırakılacak. Burada bu bin altınlık fark birazcık daha artıyor tabii ki.
Bütün...
X P de aynı şekilde. Artık koridor itip kule alabilmesi lazım Diji'nin.
Hı hı. Ya bir yandan da e, ikinci skorunu da böylelikle birlikte almışlardı. Üç kaplumbağanın üçünde Diji aldı. Objektifte açıkçası Diji'nin çok ciddi bir üstünlüğü var. O şey ormanlarını dönmeye devam derken yani küçük ormanlarını alıyorlar.
Evet.
Haritada çok büyük baskı var. Savion birisini fırlatmak istedi ama araya doğru sokmuyorlar. Burada Mojin'den yine bir ulti denemesi. Yani hasarı yok Nolan'ın.
Hı hı.
Eşyaları birazcık daha eşyalara ihtiyacı var. Ve şu anda da yengeçleri temizliyor Ekşi. Çok öne geçti. Koridorda swaplamışlardı. Shayo kasılmak için kendisine aran, alan arıyor. Koridora geldi.
Aynen öyle. Üst koridorda baskı gelebilir. Kutsi yakalanacak yüksek ihtimalle yalnız Ekşi'den bayağı güzel bir hasar çıktı. Kendi ultisiyle beraber geri çekilmek istiyor.
Aman dikkat!
Kont aldı içeri doğru. Son bir korkutma ama After Dark yardıma çok güzel yetişmiş gibi gözüküyordu. Fakat iki saat boyunca da tutamaz yani bu çocuk. O kadar hasarı iyi bile tankladılar. dörde bir. üç kaplumbağa, bir kule.
Alt koridor.
Sıkıntı büyük.
Alt koridordan sola kill gelirken Nolan'ı düşüren Tiyaru Van Van'a, Van Van'ın ultisine yem olacak. Solo killini attı ama devamında orta koridoru ittirme aşkı burada ölümüne sebep oldu. Asmo'dan mükemmel bir saflaştırma çıkabilecek mi? Hayır! Tigreal ultisiyle birlikte tutuyor ve beşinci skorda böylelikle birlikte gelmiş oldu.
Vallahi problem. Ciddi problem. Özellikle bu kadar temponun sabit gittiği bir oyunda ilk on dakikada fark çok açılmamış gibi gözükse bile haritada yavaş yavaş konum almaya başlıyor Diji. Üst kuleyi açtılar, alt kuleyi açtılar. Yavaş yavaş orta tarafa basacaklar ve bu dakikadan sonra Papara Supermassive'in toplayabileceği kaynaklar azalacak. Kendi ormanlarına çok rahat giremeyecekler. Kaplumbağaya veya işte Lord'a artık gidemeyecekler. Çözüm bulması zor. Moji turuncusunun çalınmasını izlemek zorunda kalabilir.
<laughs> Orada izliyor, izliyor. Kutsi yardıma gelecek. Burada ulti atabilir. Güzel bir ulti. Savaşı kazandırabilir. Oraya doğru girmeye çalıştı Saviom. Yanlış yere, yanlış açıya gönderdi. Burada savaşı başlatan kişinin kesinlikle Saviom olmaması lazımken Kutsi araya doğru ultiyle beraber dalmaya çalıştı. Kont hasar yedi ama Vexana yine hayat kurtaran konumunda. Burada Lord'a bir başlangıç geldi. Lord'un canı hatta on beşlere kadar düştü. Kont'un ışınlanması var. Araya ultisiyle birlikte girebilir. İçeri doğru Kutsi girdi. Yere doğru sabitledi Tiyaru. Ve burada da böylelikle birlikte skorlar toplandı. Faramis ultisiyle birlikte hayatta tutmaya çalışıyor. Asmo burada istediğini yapamadı. Sisi de ultisini kullanmıştı. Şayo ile birlikte birbirlerine bağlamıştı ama buradaki savaşta avantaj çıkan taraf iki tarafta değil bence.
Evet. Yani iki taraf için de tabii Lord'un gecikmiş olması e, burada eşit gibi gözüküyor olsa da Papara Supermassive tarafında bu bence daha iyi haber. Saviom Lord'a doğru başlayan takım arkadaşlarına alan yarattı. Artık Can da dört K'ya kadar inmişti. Bir de ultiyle beraber burada Moji'yi yakalayınca yani çok rahat kill. Üzerine gelen bir tane Lord ve pozisyon açıldı ve orta koridor kulesi düşecek. Ve sonrasında da tekrar fight kovalayabilirler. Moji yok, After Dark'ın ultisi yok.
Kesinlikle.
Fena olmayan da bir hasar var. Yani Papara Supermassive yavaş yavaş şu anda kaybediyor oyunu. Hala kayıp gitmiş değil ama Digi'nin üstünlüğü bariz.
Kartopu büyüyor diyorsun. Kartopu büyüyor diyorsun.
Evet, evet, evet.
yedi dört skor üstünlüğü var.
Aynen öyle.
Altın farkı da üç bin bantlarında ilerlemeye devam ederken yani Lord aşağıdan ilerliyor. Üst koridordan büyük milyonlar geliyor. Yani buradaki T ikiler böylelikle birlikte düşmüş olacak gibi gözüküyor. Sadece bir orta koridordaki T iki durabilir. Diğer T ikileri kaybedecekler. Yani e, yavaş yavaş bitişe doğru götürüyor Diji.
Burada üst kulesi alamama ihtimalleri var. Çok okey. Kabul edilebilir. Ama orta koridorun düşmesi zaten onlar için yeterli. Fark beş K'ya kadar geldi. Alt tarafta kulenin kalkanı gitmiş olacak. Birazdan pushladıklarında orayı da düşürebilirler ama bir problem var. Moji'nin canı bayağı bir az. Bu da fight ihtimali yaratabilir Diji için. Şimdi Lord'la beraber acaba alt koridor isteyecekler mi? Shayo stacklerini biriktirmeyi denedi. Alt koridora doğru tekrar baskı geldi. Burada mükemmel bir zıplatma Asman'ın üç kişinin üzerine doğru. Arka taraftan Kutsi'nin ultisi ama sadece savunmaya yönelik bir ulti.
Uf, güzel hasar.
Röntgen yani Moji de işte iki kill almış olsa Röntgen'i de mesela burada keserdi. Veremiyor hasarı. Çıkmıyor.
Evet. Ufak bir <laughs> öksürme vakası.
Helal, helal canım. Su vereyim mi?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben alttan götürürüm. Ee, Moji'nin altına baktığın zaman altı bin yedi yüz. Tiaru'nun altına baktığında sekiz bin sekiz yüz. Ya ciddi bir altın farkı söz konusu. Ee, bütün koridorlarda öndeler.
Abi iki bin yüz altını bana verseler ben kendimi çok güzel bozarım gibi hissediyorum.
<laughs> Ya ona gerek yok. Sana beş bin altın yeter be baba.
beş bin zaten daha çok olduğu için benim matematiğime laf eden sevgili kardeşim.
Sen kaç dedin ki? sekiz bin demedi mi?
iki bin dedim.
Aa pardon. Pardon pardon. Ben sekiz bin dedin zannettim.
Onları duymuyorum sanıyorsun. O yayının o kısmını izliyorum ben. Eve gidince not alıyorum onları.
Yayından sonra tartışalım ya da mutfak.
Mutfak.
Mutfakta tartışalım.
Yayını bırakıp mutfağa gitsek ya içeriye bir anda sence?
<laughs> İnanılmaz olurdu.
<laughs>
Ve dakika on ikiye girdik, artık geliştirilmiş dört Şafak Vadisi'ne inecekken altın farkının beş bin olduğu dönemlerdeyiz. Diji hem objektiflerin hepsini aldı. Bütün kulelerinin neredeyse indirdi. Sadece üst kulelerin ayakta olduğunu görüyoruz. Son iki lordu da alırsa büyük ihtimal kapanışı görebiliriz. Kahramanları da buna müsait kapanışı yapmak için. Saviom'un doğru kişiyi fırlatması, Action'ın doğru ulti, ulti atması, Röntgen'le beraber Kont'un oyunu güzellikle oyunu kapatabilir.
Savyon'da kış tacı bitti. Önemli tabii, üç tane ışınlanları da şu anda duruyor. Ekstra olarak rakipte de bütün yetenekler ve büyüler hazır. Ya bu on saniye içinde gelecek Lord'da fight ihtimali çok yok Papara Supermassive'in. Zaten problem biraz daha orada çıkıyor. Onların tempoyu alıp öne geçip haritanın farklı yerlerinde oyunlar kurmaları lazımdı. Ama Diji o partı çok iyi savundu ve şu anda bu dakikadan sonra yapılacak her savaşta beş oynayabilirler.
Evet.
Hiç dağılmalarına gerek yok yani. Derken bir deneme var burada ama istediği hedefi bulamadı.
Kesinlikle.
İçeriye doğru güzel bir ulti. üç kişinin üzerinde Kont'tan aldı, servis etti.
Oo, Vexana.
Vexana ile bir komba. After Dark hayatta tutsa da Tiaru arka tarafta zaten Lord'u almıştı. Şimdi kill vakti.
Uf, Action mükemmel.
Ekşi bastı burada hemen misillemesini ve hayatta kaldı. Bir skor bile şurada vermemiş olmaları çok acayip. İki takım içinde.
Yani e, dediğin gibi güzel ultiler atıldı. Vexana'nın çok iyi bir ultisi vardı. Action'ın araya girmesi, <laughs> misillemenin onu ayak tutması gerçekten muazzamdı. Misilleme e, büyüsünün ne kadar önemli, ne kadar doğru anda kullanıldığında iyi derecede ayakta tuttuğunu görebiliyoruz. Burada Lord'u Tero arkadan hiç fark ettirtmeden aldı. Gattukaç ultisiyle beraber gitseydi belki orada Lord'u çalabilirdi ama buna imkan sağlamadılar. Devamında da hiçbir oyuncu düşmeden savaş dağılıyor. Yani hocam Gelen Lord'la birlikte iki tane üst kulesi garanti verilir. Hatta bitiriş bile zorlanılabilir gibi.
Ya işte orada Papara Supermassive'in fight'a girdikten sonra beş kalıp kalamayacağı önemli. Büyük ihtimalle bir oyuncuyu zaten aradan çıkartacaklar. After Dark'la Asmo şu an sadece zaman satın alıyor. Başka bir şey yapamıyorlar takım için. Öyle bir problem var. Ve Lord geldi.
Aynen öyle.
Kafaya atacak orta koridor. Mükemmel zamanlandı. Şimdi ikisinden birine dönmek zorundalar. Hatta üst tarafta bile minyon dalgası gelebilirdi belki de. Kont önde mükemmel bir tehdit.
Konta dikkat olma.
Vexana ulti tamamen alan kazanmaya yönelik atılmıştı. Asmo canı çok az ve üst taraftaki koridora doğru dönüyorlar. Tiero aradan Asmo'yu mu çekti?
Uuu, mükemmel girdi.
Yani müthiş skor. üç kule birden düşmüş durumda. Ekşi son kuleyi aldı. iki kişi havada ve tekrar tekrar Kont'tan biz bir şov izliyoruz.
Zıplattı.
Oyun belki bitmeyecek. Tutmaya çalışıyorlar. Deneme Kutsi'den gelirken yani Diji için olabilecek en iyi senaryo.
Oo, bitti hocam. Minyon geldi. Burada canlar az. Geri doğru mu çıkacaklar? Kutsi minyonları dağıtmaya çalışıyor. Kont Kutsi havaya doğru kaldırmaya çalıştı.
Ne gerek var?
Kutsi hala ayakta kalıyordu.
Ne gerek var?
Tiero araya dahil oldu. Ekşi geri doğru çıkmaya çalışıyor.
Oo.
Moshi ile birlikte After Dark minyonları tutmaya çalışırken hala zorlamaya çalışan Diji var. Canlar oldukça az. After Dark güzel hasar denemesi. Şu anda kuleye vururlarsa oyun biter. Ekşi'nin fokusu kulede. Kont'un fokusu kulede. Tiero geldi. Araya doğru girdi. Yere doğru sabitlemeye çalışıyor. Hayır! Papara Supermassive burayı güzel savunuyor diyecektim ama büyük minyonun azizliğine uğruyorlar. Diji Esports kendilerinin yapamadıklarını minyona yaptırttı.
Ya mükemmel bir oyun sonu bu arada, onu söylememiz lazım. İki taraf da çok iyi bir savaş verdi ama
<laughs>